Metni hizalamayı nasıl yapabiliriz? Öncelikle metni hizalayabilmek için burada giriş bölümü var. Şeridimizde. Buraya şerit deniliyor arkadaşlar. Şurası hızlı erişim çubuğudur. Bunun özellikle altını çizelim. Şimdi nasıl yapılabilir? İki şekilde yapılabilir. Girişin sekmesinin altında hizalama var. Hizalamaya geldiğimizde buradaki komutlardan yapabildiğimiz gibi buradan da yapabiliyoruz. Ben her ikisini de göstereceğim. Öncelikle hizalamak istediğiniz metni aktif hale getiriyorsun. Ne yapmak istiyorsunuz? Ben bunu ortalamak istiyorum. Evet. Bu şekilde ortalayabiliyorsunuz. Ya da sağa yaslamak istiyorum dediğinizde sağa yaslayabiliyorsunuz. Tekrar sola yaslayalım arkadaşlar. Şuralar ne işe yarıyor? Bakın üzerine geldiğimizde üste hizala. Yani buradaki metni yukarı alacak. Evet. Veya ortala, biraz önceki konuma getirecek. Veya alta hizala şeklinde yapabiliyorsunuz. Şimdi biz ortalayalım bunu. Buraya gelelim tekrar. Burada ise gördüğünüz gibi ne diyor? Ortala. Bu zaten ortada. Nasıl yapalım? Yasla. Efendim söyleyeyim. Nereye olsun? Üste. Yasla diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabiliriz. Biz yine ortaya getirelim ve normal konumuna getirelim. Peki şurada bir şey dikkat çekip şurada girinti diye bir şey var. Bunu şöyle yapalım öncelikle. Sağ bir yaslayalım ve tekrar buraya gelelim. Şurada girinti dediği şey buradaki şey diyor ne kadar içeri alayım. Şimdi şöyle yapalım. Elle de yazabiliriz. 10 dediğimizde bakın metnimizi bu kadar içeri alıyor. Bunu aynı zamanda şu şekilde kullanabilirsiniz. Bu durur. Şunu sadece ürünleri, portföyde bulunan ürünleri içeri almak istersiniz. Buraya gelirsiniz 10 dediğinizde veya artık neyse sadece bunu ortalamış olur.